Yeni bir videodan herkese merhaba arkadaşlar. Ormanda Ling oynamaya devam ediyoruz. Bakalım, umarım keyifli bir karşılaşma geçer. Ben Popol'un jungle olduğunu düşünüyordum ama Popol XP gidecek sanırım. Militer'de de ilham falan varmış. Bakalım nasıl bir karşılaşma bizi bekliyor. Hemen baba raid'i alıp küçük orman alıp mavi dönüp golda gideceğiz. Popol benim maviye doğru gelmiş. Biliyorsunuz Popol Kaja falan böyle önceden maviye gidip alabiliyor. Yani nasıl bir şey bilmiyorum. Smite'lar yok, bir şeyler yok. Yani orman item yok ama gerçekten alabiliyor. Kaja da alabiliyor. Yani dolaşım Kaja videosu çekmek istiyorum aslında. Çok eğlenceli oluyor. Baba hemen raid'i alacağız. Küçük ormana geçeceğiz. Eğer mid darlarsa bu oyunu kazanabileceğimize inanıyorum çok fazla uzatmadan. Bu arada Gold'da Popol var. Irithel aşağıda sanırım. AFK da olabilir. Hiç bilmiyorum. Irithel'i daha görmedim. İlk başta haritaya bakmadım bu arada. Hemen baba inceden şu mavimizi alalım. Belerick bayağı bir hasar yemiş burada. Bu arada oyun az önce takıldı. İnşallah öyle takılmaya devam etmez diye düşünüyorum. Selameti açısından. Videoyu bize zeval gelmişsin baba. Belerick de buradaki canları bekliyor. Bir tanesini dızladım ama yapacak bir şey yok. Popol'un kalkanı var. Direkt çöküp kesebiliriz önde olursa. Onu bekleyeceğim. Khufra da burada. Belerick'in de görüşünü aldılar. Lunox da aslında mid de çok önde. Ona da gidebiliriz. Ama buraya şey de gelmiş. Gireceğim baba buraya. Senin çilini alayım kanka. Sonra şuradan oynadım. Nice oğlum. Bunu da aldık. İkisi güzel fiske attı tuttu bu arada. Bunu da ben alsaydım iyiydi valla. Yani keşke ben alaydım. Neyse aşağı doğru gidelim. Akdeniz var. Akdeniz'de alalım. Şuna bir hasar bırakayım üstüne doğru. Faramis gelince belki bunu alır. Ulan yakması varmış. Can yenilemeyi boşuna bastık. Bu bizde kalmadı maalesef. Lunox'tan da hasar yediğimiz için burada oynamaya gerek yok. Alucard falan gelir. Sıkıntı yaşarız. Faramis düştü mü bir canla kaçıyor. İkisi de güzel Popol'u düşürmeyi başarmış. Zaten kalkanını falan almıştık. Ruby bir Irithel'in karşısında zorluk çekiyor. Faramis'in canı az. Turtle'a girebileceğiz mi bilmiyorum. Yani şöyle bir Turtle'a biri falan baksa güzel olurdu ama Khufra da mid'e doğru ilerliyor. Belerick midi mi itmiş? Belerick niye midi itiyorsun aga? Faramis yok, bir şey yok. Onun yerine şuraya baksaydın ya. Irithel çok önde aslında. Buna oynamaz mıyız kanka? Güzel. Şunu ben alayım kanka. Mavim yok. Çok tersim. Mavi terste kaldı. Turtle burada.
Girebilecek miyiz bilmiyorum. Iritel'in ultisini aldım. Alucard da gidiyor yavaş yavaş ama o gidiyorsa biz buna girelim. Turtle'ı alalım. Free gözüküyor şu anda. Sadece Kufra var burada. Bakalım çalmayı deneyecek mi? Güzel. Smite'la aldık. Hemen mavime döneceğim. Alucard fırsattan istifade buraya gelmesin. Biz Turtle'ı aldık. Alucard yoktu. Geri şekil atayım ADC ki Alucard'a şey yapmasın, düşmesin. Alucard ne kadar nerf yedi deseler de baba gerçekten sıkıntı biçer. Yani hala sıkıntı çıkartıyor kule altına falan. Zıplıyor, şey yapıyor. Buraya oynamışlar. Çek kanka bunu. Güzel, smite'ı koyamadım. Smite'ım yok çünkü. Bunun sarıya dönmesine şöyle girsek. Güzel, nice oğlum. Güzel, bu çok iyi oldu. Bunun mavisi çıkacak. Güzel, X ya da yukarıda Popol'u kesti. Smite'ım var. Mavisine girebilir miyim acaba da? Canım da az, çok fazla zorlamak da istemiyorum da şöyle bir başlayacağım bakalım. Uçmam var, en kötü uçmayla kaçabilirim belki. Arka duvar da açık. Ben alayım kanka onu. Teşekkürler. Teşekkürler canım. 3'te 3'ten sonra tertemiz geldi. Bu arada midde 3'te 3'ü güzel aldık. Aman baba, şuradan kendi redimizi alalım. Turtle da almıştık zaten. Çok fazla öne geçerseler sıkıntı yaratabilecek bir takımları var. 2 ADC ki biri Popol, diğeri Irithel. Zaten Alucard Lunox başlı başınca sıkıntı. Aşağı doğru oynayıp şunun ultisini almaya çalışacağım. Güzel, senin ultini almak iyi olur. Ruby'nin işine gelir. Ruby farmını alsın. Aslında bir tur daha burada bekleyip şey yapmak güzel olur da midde de canları az gibi, fiskesi de yok. Irithel de mid'e doğru gelmiş. Şöyle bir atlayıp gireceğim kanka buraya. Güzel. Şunu da bende kalır mı? Kalmadı. Bizde Gökkıran alan kim? Faramis Gökkıran almış. Kule altında ne bu kadar zorluyorlar acaba? Ben baba mavimizi de aldık. Free bir turtle var. Yani bundan önceki maçı az önce 8 dakikada karşı rakip bitirdi. Bu benim ikinci maçım bugün. Yani 8 dakika adamlar midde kimi Grock yaptılar. Bizde Faşa Angela vardı. Gayet midi bastılar. Ondan sonra ormana falan girdiler. Angela Faşa falan oyuncu da ormanda duramıyorsun. Adamlar çat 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 aldı geçti, 8 dakikada bitirdi. Yani çekişmeli maç geçmiyor artık ne yazık ki. Ya böyle abartılı bir şekilde önde oluyoruz ya abartılı bir şekilde geri düşüyoruz. Zaten Ling'de takım çarı. Yani takım ne kadar iyi olursa Ling'de oynaması o kadar keyifli oluyor. Of of.
Güzel. Alacağım kanka ben bunu. Güzel. 2'de 2'de biz attık. Çok iyi combo oldular ya. Ruby Belerick arkasından X'e yetişti falan. Gerçekten güzel şey yaptılar. Combo attılar. Hemen Baba Red'i döneceğim. Ama dediğim gibi karşının pickleri gerçekten sıkıntı. Yani bakmayın şu an bu durumda olduklarını. Defans yapmaya kalksalar büyük ihtimalle yapabilecekler. Çünkü bizim Belerik'te misilleme falan var. İçeri girecek bir çarımız yok. Ha, Faramis'in ultisiyle veya Faramis'le girebiliriz. Ama her türlü bir sıkıntı yaşarız. O yüzden hani Lord'u alıp kısa sürede bitirmek istiyorum diyelim. Mavim çıkacak, onu bekliyorum sabırla. Bu arada sizler nasılsınız, iyisiniz inşallah. Arkadaşlar destek olmak isteyen varsa bu arada açıklamadaki linkten Elmas sitesine avantaj yemi üye olup oradan destek olabilirsiniz. Üyelikleriniz için bile önemli ve efsane Kasım koduna özel %10 indirim var sitede. Onu da kaçırmayın derim. Irithel aşağıdan gidiyor. Ruby karşılayacak onu. Ben daha çok şu an farmda kalıyorum. Aslında 7 saat çok öndeyken onu bir alabiliriz bence. Çık kanka. Güzel. Ulti kullandırmadı. Bizi yormadı. 9 kill'imiz var. 3 asistimiz var lan. Sen ne yapıyorsun burada? Şöyle bir durtam azıcık. Vallahi senin burada olduğunu görmedim ha. Korktum bir anda. Skor tablosuna bakıyordum. 4 kill de X'e de var. 9 asisti var onun da. Zaten üstteki 2 kill'i bizim almamız, arkasından midde 3 kill almamız bizi bir tık öne geçirdi. Zaten ne olursa olsun o şartlardan sonra kolay kolay kaybetmeyeceğimiz bir oyundu. Yani öne geçilmiş bir lingi durdurmak çok zor. Aynı şekilde geriye düşen bir lingi toplamak da çok zor. Yani ortası <laughs> oluyor mu diyeceksiniz. Olmuyor. Eşitler çok nadir gidiyor. Çünkü bir hataya bakıyor her şey. Şöyle girdim buraya. Ay bir canı kaldı. Ay bir canı kaldı gitti. Benim kılıç fazla köşede kalmış. Alamadım onu. Bir asist aldık buradan. <laughs> İki tane de asist alamadık herhalde. Bir asist aldık diye biliyorum. Yani dediğim gibi fazla uzatmamaya çalışacağım. Tutacak pikleri var çünkü iki tane ADC'leri var. İki ADC her zaman sıkıntılıdır. Hani sizin karşınıza veya takımınıza geliyordur böyle. Eskiden, hatta eski sistemde çok oluyordu bu. Lane seçmeden önce. 2 ADC falan kilitlediklerinde büyük ihtimalle oyunu kazanıyorlardı. O yüzden fazla late'e kalmamasını istiyorum. Bizim takım full kill'de şu anda. Nasiplenmek istiyorlar düştükleri için.
Ben de geldim kanka buraya. Güzel. Popol buraya ne yapmış oğlum? Arka arkaya iki tane falan koymuş. Yani bizimkiler satmasa bir tık iyi olacak. Lane'leri de pushlayamadık maalesef. En azından bir kulenin böyle patlamasını alıp Lord'la o kuleden oynasak daha tatlı olacak bizim için. Bu kasma donma falan sizde oluyor mu bilmiyorum. Ben kayıttayım diye mi böyle oluyor? Canlı yayındayken genelde böyle bir problemle karşılaşmıyorum çünkü. Burayı ittireceğim kanka bir tık. Sana oynayayım. Şu Alucard Malucard bize sıkıntı baba şimdi. Bir de benim üstümde bayağı bir shutdown var. Düşmek istemiyorum yani. Kalkanını falan her şeyini bastı ama. Güzel, ben 15 level oldum. Karşı jungle 11 level. Buraya oynayabiliriz bir şekilde. Kufra'ya mı gideceğiz? Şöyle Alucard'a gitsek daha mantıklı. Kaçıracağız mı? Slow verdim. Yemedim. Aa güzel, faremizi düşürdü. Popol yukarıda. Ultim gelecek. Mavim yok ama. Şurada base atıyordu sanırım. Güzel. Şeyimin olmaması kötü oldu ya. Aa aa! Aa cana bak. Kılıç vurmadı. Çok korktum. Kanka smite'ım yok bu arada. Smite'ım yok. Çalar. İlk önce Alucard'ı kesin. Geleceğim, birazdan çaldım. Güzel, Alucard'ı kovalıyorlar. Smite'ım olmadığını da biliyor. Popol attığımı biliyordur yani. Güzel, onlar Alucard'ı kovaladı. Ben maviden bir can çaldım. Geri geldim. Ulan vallahi gidiyorduk ha Popol'a. Mavimiz yok diye. Aga bu kadar maviye muhtaç bir çar ya. Gerçekten bu kadar yani. Adamın peşinden iki duvara gidemiyorsun. Bir de bu ayrık duvarlar var ya. Mesela ben eskiden buradan böyle dolaşabiliyordum. Şu an dolaşamıyorum. Ve şuradan şuraya atladığımda enerji kaybediyorum. Bu aynı şekilde buradan buraya. Yani bu haritanın en azından enerji kullanan şampiyonlara en azından hani fan için bunlar belki ekstra şeyler. Ama en azından enerji kullanan çarlara bir şey olması lazım. Buraya dediğim gibi şimdi nasıl gireceğiz? Belki yukarıdan girmeye çalışmış ama Lord mid'de. Lord'un canı daha var. Kufra dışarıda bir tık. Güzel tuttu Ruby. Bunu da güzel oynadınız kanka. Ay duvara vurdu. Ölmeseydi ki ya giderek her zaman öleceğim ya. Manyak attı. Büyük ihtimalle burada da öldüğümüz için biz MVP kaybettik. Gerçi şey dönmüş ama 14 asisti ve fazla hasarı var diye düşünüyorum. Kolay bir maçtı bizim için. Yine <laughs> öyle videoyu tamamladık. Tekrar 117 yıldız olduk.
Dediğim gibi MVP alamamışız. Maçlar genelde böyle geçiyor. Videoyu beğenmeyi, yorum bırakmayı unutmayın. Yeni bir videodan herkese merhaba arkadaşlar. Bu sefer Gold koridorunda Moskova oynuyoruz. Bakalım, umarım keyifli bir karşılaşma geçer. Karşımda Bruno olacak. Bruno'nun da kalkanı var. Bruno topla birlikte fazla hasar veren çarlardan biri. Ki early'de Moskova'nın düşük olduğunu da düşünürsek saldırı hızı da kasıyoruz. Bizi early'de biraz rahatsız edebilir. O yüzden çok fazla girmeyeceğim. Farm'a odaklanacağım. O stack tutmak için zaten farmı seve seve ittirecek. Mecburen ittirmiş olacak yani. O yüzden şu an için bir sıkıntı yok. Ona oynar mıyız? Nasıl oynarız? Şöyle yapsak, onu da şöyle koysak hasar yetmedi. Çift top yaparsa canımız yanar. Canımız yanar kardeş. Lance buraya gelmiş daha 2 levelken. Kalkanını bastı. Şöyle bir saplasak diyeceğim de sapladık da kalkanı gitmediği için bir şey yapamadık maalesef. Vexana falan da burada. Güzel. Bunun kili geldi. Asisti geldi. Bu bir tık güzel oldu. Kuleden de 59 gold aldık. Öne geçtik Moskova'dan. Asiste geldi. Yani kardeşim kazanmak istiyorsan ADC'yi kastırmak zorundasın. ADC ne kadar erken kasılırsa oyunu kapatma şeyin o kadar kısa sürüyor. Yani late'e kalma durumu falan filan olmuyor açıkçası. Şöyle bir ben bunu duvara sapladım, işimize yarar mı bilmiyorum. Kalkanı da yok ama güzel, bu kill de bizde kaldı. Mid bayağı güzel gank attı bize. Burnu iki kere düşürdük. Umarım kinlenmiyordur bize. Güzel 1400 farmımız var. Bir killimiz, bir asistimiz var. Hemen baba buradan oynamaya devam edelim. Lance da aşağıda, en son Fred falan buradaydı. Eğer Turtle'a oynarsa diyeceğim de Fred de dönmüş. Yengeci de almışlar. Ne kadar hızlanmış yengeci. Şimdi ben oraya ultiyle gitsem büyük ihtimalle Moskova Kule'den alacağı gold'la birlikte bizim asistimizin, killimizin parasını toplayacak. O yüzden gitmeye gerek yok. Canı az olan görürsek bir şey atarız ama. Ona da ulti hasarımız yetmez zaten şu anda. Hemen baba şuradan Bruno'nun üstüne doğru oynamaya devam edelim. Güzel hasar. Bruno tabi hala daha sert vuruyor. O yüzden sıkıntı baba. <laughs> O da kalkanını bastı. Ben de kalkanımı bastım ki o ilk başta can çalma çıkıyordur büyük ihtimalle. Biz tırpan çıkıyoruz. O yüzden biraz sıkıntı. O hastan vurdukça can da çalacak. Yani şu an ne kadar iki kere düşmüş olsa da hasarı benden fazla çarın.
Şöyle oynamaya yavaştan başlayalım. Güzel tuttu. Duvara da bir saplayalım. Güzel oğlum. Killini aldılar. Vallahi Mid'le Jungle'ı beğendim ya. Bu benim şey olarak 3. videom falan herhalde ADC deneyişim. Sürekli kulenin altında kalarak falan böyle dive yiyorum. Yani onların <laughs> şu an bizim takımın yaptığını karşı takım hep bana yapıyordu. Şu an için güzel gidiyor. Ama karşıda Bruno olması bir tık sıkıntı. Hani Granger tarzı bir hero olsaydı şu an çoktan oyunu bitmişti diyebiliriz. Ama baba buradan oynamaya devam edeceğiz. Kuleyi açalım. Fredrin geliyor. Gördük. CC de geliyor. Hemen bir dash atıp bunu W ile geri doğru itelim. Kaja midde kalmış. Fredrin'in farmı nasıl? 1700. Şu an benim farmım çok iyi. 3K farmım var şu anda. Gayet güzel. CC buraya geliyor. Çünkü Bruno mid'e gitmiş. Şimdi şöyle üstüne oynasak acaba bir şey olur mu ya? Şöyle saplayalım seni de kanka. Vaa şey bastı. İyi bastı bitirin. Seni bir daha saplasam peki. Bir de ne olur ne olmaz kalkan bassam. <laughs> Çünkü CC bir anda hasar verip düşürmesini istemedim. Ultisi de tekrar dönebilir. Hemen baba şuradan oynayıp kuleyi de açalım. <clears throat> İki killimiz var. İki asistimiz var. Şu an için dediğim gibi güzel ilerliyoruz. Vexan'ın da 4 kill'i varmış. Bir kere ölmüş ama. Ölmezsek MVP falan alabiliriz. Farmım da gayet güzel. Turtle'da ikinci kez aldılar. Şöyle ultiyle Fredrin'e doğru gidebilir miyim diye düşünüyorum. Tutarsa güzel gideriz. Sapladık bunu da. Lance gelse güzel olurdu. Hemen oynamaya devam edelim şöyle. W güzel. Kaja'da kaldı kill ama olsun. Yine güzel ulti tutturup geldik. Yani ulti tutturup lane'e dönmek hani bulut haritası yokken en azından güzel oluyor Moskov'la. Hani ulti o amaçla da falan kullanabilirsiniz. Dediğim gibi başta saldırı hızı build'i çıkıyorum ben. Bu build'i seviyorum. Rakibe biraz korku veriyor. Late'de pata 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 falan vurduğu için güzel oluyor. Kritik build'e de ilham girmek gerektiği için bir tık beni sarmıyor açıkçası. Şunu alayım kanka ben ya. Seni artık keserim bence. Kimse gelmezse. Güzel. Vexen'a da kalıyor ya killer. Freddy'nin üstüme gelecek. Güzel stay yok da. Oyna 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 oyna. Lan bir tur yavaşlatsaydın iyi daha. Ultin de var da.
Olmadı. Neyse sıkıntı yok. 4 asistimiz oldu baba. Midi açarsak güzel olur. Vex'in güzel gankledi bizi. Onun da midini açalım. Şu midde bir rahatlasın diye düşünüyorum. Şöyle mid'e doğru, kuleye doğru vuralım. Ya bunun da hasarından arkaya sekiyor. Kule bende kalıyor ya. O bir tık sıkıntı oluyor. Bunun fiskesi var mı acaba? Bilmiyorum şu anda ki base'e doğru gidiyor. Kulenin koruması var ama çok öndeyim. Güzel hasar verebiliriz. Vexan'ın lordu falan da var. Fredrin de bu tarafta. Hemen kuleyi alalım ilk başta. Ondan sonra Fredrin'i keseriz. Güzel, Fredrin'i de kestik. Şöyle girebilir miyiz buraya? Yok, GZ, MZ falan var. Yok, sarmaz burası. Yani Ling maçında da dediğim gibi, Ling maçını bundan önce izlemiş veya bundan sonra izleyecek olabilirsiniz. Oyunlar çok az çekişmeli geçiyor. Yani bir taraf eziyor, diğer taraf da eziliyor maalesef. Yani o çekişmeli geçen çok az oyun var. Ki lane'de de zaten safe kalacaktık. Biraz mid farkına lane'i almayı başardık. Bruno da hemen küstü herhalde zaten. <clears throat> Ama yapabileceği de fazla bir şey yoktu tabii. Kalkan girmesi de doğru mu bilmiyorum. Bu bilerek fitliyor herhalde. Hemen baba gidelim, üstteki farma Vexana çöktü zaten. Yani kanka bize de yapıyorlar aynısını. <laughs> Bunda küçük bir şey yok. Bir tane ADC videosu çıkarmak ne kadar zormuş. Şu an Mid'le Jungle'da çok fazla zorlanmıyorum video çıkartırken. Ama ADC'de o kadar çok zorlanıyorum ki anlatamam ya. Ya tamamen takımın oyununa bağlı bir şey. Bunu şey yapmayalım. Arkası var mı bunun? Gelirler mi? Tuttu mu birini? Adam kafa attı ultiye ya. Ya ben ultiyi CC atmıştım. Sen niye ultiye kafa atıyorsun? Güzel, 6 kill'imiz var. 5 de asistimiz var. Daha hiç ölmedik. MVP alabilir miyiz bilmiyorum. Hala benim bir de sonda ölüşlerim şey ya. Moda oldu artık yemin ederim. Yayında da böyle. Hani sıfıra karşı falan oynadığım maçlarda yine bir sonda gidip ölüyorum. Ölmeden maçı tamamlamak bize yakışmaz kardeşim. Ki zaten hep kuleye vuracağım diye ölüyorum. Yani hep değil de çoğu zaman diyelim.
Lord gelecek. Lord'la birlikte oyunu kapatabiliriz. CC burada. Ya. Kankam. Bu olmadı işte. MVP'de yarışıyorduk. Bu olmadı. Lord aldık. Belki etkisi olur ha. Yani midin patlaması yok. Üstün patlaması yok. Dakika 10. Yavaş yavaş kapanışa gidebiliriz. Dur ölmeyelim kanka. Bitmeden. Bir de bunu minyonun arkasından sektirmesini falan çok seviyorum ya. Defans yaparken daha tatlı oluyor. Rakip Lord'u alıyor, minyonlarla falan geliyor ya. Veya şurada minyon çıkınca falan. Çok güzel oluyor. Seni havada mı vurdum kanka ben? Güzel. Almaya başardık kilini. Lord'u zaten tutmuşlardı. Şuradan biraz can toparlayayım kendime. Geldim. Direkt vurup oyunu bitirebiliriz. Nice oğlum. <laughs> Direkt vurup oyunu bitirebiliriz deyip kule altında CC'ye vurma. Baba kill kill'dir. Bir kill'le MVP belli oluyor. Gerçi Vexana güzel gankledi için hak etti bu arada. Güzel. MVP'de almışız. <laughs> Videoyu beğenmeyi, yorum bırakmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.